Sizinle beraber bugün abimle V S atacağım arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve maça başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi abimi nasıl yeneyim izleyin arkadaşlar. Abim böyle bayağı fark atacağım. Ama belki o da yener. O da, onun bütün yendiği maçlar şansı oluyor arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Real Madrid versus Manchester United. Benim kadro iyi. Devam. Arkadaşlar. Bu maç zorlu geçebilir yani arkadaşlar. Ya da bana kolay gelecek ya da ona kolay gelecek. Büyük ihtimalle ben kazandım arkadaşlar. Bir ara abimi iki sıfırdan dört üç yenmiştim.
Aramıza katılanlara hoş geldiniz.
Arkadaşlar ben izleyin nasıl yeneceğim.
Tribünlerde harika durumda. Gerçekten muhteşem.
Başlıyoruz arkadaşlar, başladı. Zaire Emery, Bastoni, kaleci Alisson, Alisson geri döndü. Şimdi Bastoni, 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 Bastoni'den şeye, Zaire Emery, Zaire Emery'den Mbappe, Mbappe, Mbappe olmadı. Şimdi
En iyi oyun kuruculardan.
Rodri aldım.
Zeki olduğu kadar sakin de. Kilit
Şimdi Iwobi, Iwobi, Iwobi aldı. Aldı Iwobi, geriye döndü. Attı.
Keskin bir zekaya sahip.
Vurdum. Casillas kurtardı. Abimin kadrosu kötü değil yani arkadaşlar. Kadro olarak benim kadromdan sanki daha güzeldi. Belki ben yenerim. Ah be Olise. Şimdi De Bruyne, De Bruyne, De Bruyne.
Soldan hücum ediyor.
Ah be, Bernardo Silva çalım attı. Şimdi Zaire Emery, Bastoni, Osimhen. Ama burada defansım benim. İlerliyor, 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 ilerledi, ilerledi, ilerledi. Ah be. Çok pis kaydı. <clears throat> Akşam geldi top, vuruyorum. Olmadı. Şimdi arkadaşlar, ah be, Rodri alabilirdi de o topu. Oo, tam Van Dijk aldı.
Doğru adımlarla devam etme peşinde. Bu yüzden fazla risk almıyorlar.
Arkadaşlar ceza sahasına giremiyorum. Orada bir topluluk var. Ah be. Yanlış attım.
Arkadaşlar Bastoni alamadı. Zaire Emery almadı. Bastoni şu an baskı yapıyor. Bastoni yapamadı. Kevin De Bruyne, Kevin De Bruyne.
Mükemmel bir oyuncu.
Mbappe'nin koşu yoluna ah kaymasa belki gol atabilirdim. <clears throat> Güzel ataktı da.
Verdi resmen. Iwobi. Kurtulmayı başardı. Çok güzel. Joao Neves.
Vurdum. Ah be. Orada rahatsız etmeseydi atıyordu. Ya da dışarı falan giderdi.
Bernardo Silva aldı topu. Etkileyici bir müdahale.
Böyle bekleyeyim ya.
Son aldı. Golsüz eşitlik devam ediyor.
Ah be, arabada atsaydım daha iyi olurdu arkadaşlar. Hayır, Kevin De Bruyne atamadı. Hayır. Atacak gibi duruyor arkadaşlar. Etkili geliyor çünkü. Hayır arkadaşlar. Rodri'm benim. Hayır ya. Olise şu an top değmedi ya.
Tehdit yaratmaya çalışıyor.
Gol. Arkadaşlar gol yaptı. Şimdi vuracağım ya da pas atacağım. Burada pas atıyor yani.
Tehlikeli bir pas.
Ah be, Olise.
Güzel hamle.
Olise'nin kalıbı yok. Yoksa iyi kar kar kart olur ya. Üf ya, Van Dijk çıkardı. <clears throat>
Rakibi okuyup topu çalmayı başardı.
Hayır ya. Kevin De Bruyne aldım onu. Ya da Gabriel.
Öngörülebilir.
Ben Gabriel seviyorum. İyi oyuncu ya.
Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı. Kötü bir planın daha da kötü uygulaması.
Arkadaşlar şu an şu an Bastoni Mbappe geçmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar ya Iwobi tutamadı. <clears throat> İki, bu maç çekişmeli gidiyor arkadaşlar. İnşallah yenerim. Ya da nasıl Oldum, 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 oldum. Hayır Mbappe. Mbappe net bir pozisyon kaçırdı.
Çok iyi bir pozisyon yakaladı.
Yaptı yapacağını. Şimdi abim auto kullanıyor. Casillas vurdu topa. Bastoni mi, Osimhen mi? Bastoni.
De Bruyne. Joao Neves. Top Kylian Mbappe'de. Top havada.
Ah be.
Kaleci başarıyor.
<clears throat> Topa değemedim.
Bernardo Silva sürekli savunma hattında açıklar arıyor. Ve evet.
Ah be.
Bitiyor.
Yapamadım ya. Şu an heh, tamam. İlk yarı bitti arkadaşlar. Şimdi ikinci yarıda ne olacak acaba? Uzatmalar mı, penaltılar mı, yoksa ikinci yarıda gol olacak mı?
Hala başladığımız yerdeyiz.
Kadromda bir eksik, ay kadromda eksik var mı acaba? Bence şu böyle devam edeyim. Sonlarda çıkarırım.
Olağanüstü bir
Ya da Mbappe'yi değiştirsem mi? Bir Mbappe'yi değiştireyim arkadaşlar. Mbappe bayağı pozisyon kaçırdı.
Durum hala
O Haaland'ı koyayım. <clears throat> Böyle iyi oldu arkadaşlar.
Substitution on the field. Number twenty.
Erling Haaland.
Başlıyoruz. Bugün takımıydı.
Kaleciye geri döndük.
İlk kırk beş dakikadaki gibi oynarlarsa işleri tehlikeye atabilir. Joao Neves. Şimdi içeri kaçabilecek mi?
Ah be. Gol atabilirdim yani o pozisyonda. Biraz kazmalık yaptım.
Bernardo Silva.
Arkadaşlar şu çalım yemek hiç sevmiyorum.
Victor Osimhen'de şimdi top. Vinicius Junior aldı topu. Zaire Emery. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele.
Arkadaşlar taç oldu. Şimdi tacı kullanacağım. Ee, nereye atsam? Olmadı ya. Adamları iyi kapattı arkadaşlar.
Bernardo Silva
Ne yapayım yani? Bir şey yapamazdım.
iyi oynadı.
Hiç zorlamadan arkadaşlar.
Önlemeyi başardı.
Tövbe. Hayır ya.
Tam ortaya.
Arkadaşlar kalecim. Yes. Arkadaşlar yeseydim çok kötü olacaktı da. İyi ki yememiş.
Çok seçenek vardı. Rodri.
Arkadaşlar çok zorluyor ya beni. Arkadaşlar yedim be. İyi attı aslında da benim defanslar bayağı boş bırakıyor.
Sahnede Victor Osimhen.
Yedik arkadaşlar, ne yapacağız?
İyi bir çözüm üretmeliydi. Resmen
Şimdi
Manchester United bir sıfır öne geçiyor. Soyunma odasında ne konuşuldu bilmiyoruz ama işe yaradığı kesin. Neredeyse bir saatlik oyun süresi
arkadaşlar ya şu Erling Haaland'a gıcık oldum. Ya şu
kullanmadı. Yapılacak değişiklik olabilir.
hayır ya. Arkadaşlar
Hayal kırıklığı yaratan bir deneme. Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama.
üf, arkadaşlar bayağı şey yapıyorum ya, adam geçiriyorum.
Savunmayı sürdürüyor.
Arkadaşlar çok kırmızı yedi arkadaşlar. Çok sert daldı. Cezasını da yedi arkadaşlar. Hak etti arkadaşlar. Kaya kaya şey yani. Kayacakla hakem ona bir şey yapmayacak.
Bastoni. Joao Neves. Can sıkıcı bir durum.
Arkadaşlar şu Olise iyi çalım atıyor da benim oyuncuların defans yok.
Ufak bir hesaplama.
Arkadaşlar sert dalıyor. Kırmızı yiyince de kötü oluyor.
Tutacak birini buluyor.
Arkadaşlar
Güvence almak istiyor. Güçlü ve kararlı.
Osimhen aldı topu arkadaşlar. Yani.
Ara pasını hareketleniyor. Bastoni. Joao Neves. Sokaya oluyor. Iwobi açıkta topla buluşuyor.
Iwobi ne yapıyorsun ya? Hadi.
Evet, top kaybedilmeden
<gasps> Arkadaşlar Zaire Emery ne yaptın?
Noktayı da koyar.
Bir sıfır yeniyorum arkadaşlar ya. Bir de kırmızı kart yemiş. <clears throat> Ben ama pozisyon alsaydım bir ihtimal olurdu ya. Şu an yetmiş üç geçiyor. Nasıl çevireyim?
Şimdi Victor
Ama belki çeviririm. Ama atarsa zor olur.
etkili bir hamle.
O gitti arkadaşlar. De Bruyne o koşu yaparsa.
Virgil van Dijk topu aldı.
Hayır ya.
Bir pas. Umut vadeden bir yaklaşım sergiliyorlar. Dikkatlerini toplayıp mücadeleye devam ederlerse işler iyiye gidebilir.
Arkadaşlar benim adamlar bayağı şey yapıyor ya. Defansı sıkıntı.
İlerlemenin yolunu buldu. Başarılı hakimiyet. Mücadelenin tatlı bir basitliği var.
Arkadaşlar
Diğer yerde
bak sert sert dalıyor.
Zor bir sonuç. Çok fazla trafik vardı.
Yes arkadaşlar attım. Arkadaşlar attım. Ben önce geçeyim gole bakayım arkadaşlar. Güzel pas, güzel gol aslında da o pas daha iyi yani arkadaşlar. Pas atılmasaydı. <clears throat> Ve şimdi
Sonuna kadar gidecek gözlerinden gibiydi. İnanılmaz.
Haaland attı. Haaland her girdiğinde bir gol atıyor yani bende. Ama bazen de atamıyor.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor. Sanki topun karşı ceza sahasına gitmesi gerekmiyormuş gibi davranıyorlar. Oynamaları gereken yer burası.
Oh be. Aa, tutsaydım topu galiba atardım.
Substitution on the field.
<clears throat>
Number seven.
Eden Hazard girdi oyuna. Kevin De Bruyne çıktı, Cole Palmer girdi. Ama arkadaşlar Hazard koşamıyor ki. Oyunda cidden böyle bir şey var. Hazard koşamıyor. Ha arkadaşlar. Son dakikada da yedik ya. O çok kötü bir şey. doksan doksan altı üç verdi ya. Arkadaşlar yedik golü. Golü güzel attı ya.
Peki bu sakinliği
Ben kırmızı yemedim ki. Benim oyuncular bir adamı boş bırakıyor. Bir kişi iki kişiye dalıyor. Hayır. Ya üf, arkadaşlar biliyorum. Üçü de mi atıyor ya? Yes. Arkadaşlar şimdi
Ve müdahale geldi.
arkadaşlar yenildim ya. Arkadaşlar görüşürüz. Hepinize iyi seyirler. İnşallah keyif almışsınız arkadaşlar. Görüşürüz.